İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen 3 ayrı soruşturma kapsamında PKK ile YPG adına faaliyet yürüttükleri tespit edilen 22 şüpheli için ekipler harekete geçti. İstanbul ve Van'da düzenlenen operasyonlarda 18 şüpheli yakalandı.
Birine giriyor. İçeride şüphelilerden biri var.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca PKK, KCK ve YPG silahlı terör örgütlerine yönelik yürütülen 3 ayrı soruşturma kapsamında İstanbul Emniyet Müdürlüğü ve İstanbul İl Jandarma Komutanlığı tarafından teknik ve fiziki takip yapıldı. PKK-KCK terör örgütüne yeni katılım sağlamak amacıyla ideolojik örgütlenme yapma, esnaf ziyaretinde bulunma ve toplanan paralarla illegal yollardan PKK-KCK terör örgütüne aktarma şeklinde faaliyet yürüten 17 şüpheli tespit edildi. Öte yandan yürütülen soruşturmalar kapsamında YPG ile bağlantısı olan 5 şüpheli daha tespit edildi. Şüphelileri yakalamak için Van ve İstanbul'da ekipler harekete geçti. Şüpheliler hakkında gözaltı kararı verildi. Soruşturma kapsamında İstanbul'da ve Van'da gerçekleştirilen operasyonda haklarında gözaltı kararı verilen 22 şüpheliden 18'i yakalandı.